Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz Türklerde sanat ve mimari, din ve inanış ve bilim olacaktır arkadaşlar. Sanat ve mimariye baktığımızda Türklerde sanat eserleri taşınabilir niteliktedir. Sebebi nedir? Her zamanki gibi göçebelik değil mi arkadaşlar? Göçebe oldukları için taşınabilir eserler yapıyorlar. Hayvan üslubu sanat tarzı, balbal türü heykelcilik, yani kişinin öldüğü zaman öldürdüğü kişi sayısı kadar mezarının başına dikilen taş heykel. Evet, yün dokuma, demircilik ve at koşum takımları gibi sanat tarzları hangi devletlerde? İskit, Hun ve Köktürklerde görülüyor arkadaşlar. Bu işin öncüsü, bu sanat tarzlarının öncüsü İskitlerdir diyebiliyoruz arkadaşlar. Tarihe İskitler olarak geçmiş öncüsü bu sanat tarzlarının. Ve Hunlar ve Köktürklerde de yaygın olarak görülen sanat tarzlarıdır arkadaşlar. Pazırık Kurganı Türklerde önemli kalıntı merkezidir. Pazırık halısı dünyanın en eski halılarından biridir. Esik Kurganı altın elbiseli adam maden işçiliğinin ve kuyumculuğun en güzel örneklerinden biridir. Noin Ula Kurganı ilk Türk portre, portre sanatının bulunduğu yerdir arkadaşlar. Peki bütün bu kurganlar kime aittir? Hunlar dönemine aittir arkadaşlar. Evet, kurganlar Orta Asya Türk tarihinin aydınlatılmasında son derece önemli kalıntı merkezleridir arkadaşlar. Peki Uygurlarda din değiştirme ve yerleşik hayatın etkisiyle farklı bir sanat ve mimari tarzı gelişiyor ve kalıcı eserler ortaya çıkıyor arkadaşlar. Peki minyatür, yani çizgi resim, derinlik ve gölgesi olmayan çizgi resim, İslami dönemdeki adıyla İslam resmi olarak biliniyor. Fresk duvar resmi ki yerleşik hayatı gösterir. Çini seramik süslemesi Çin'den gelmiştir. Heykelcilik, özellikle Buda heykelciliği de diyebilirsiniz. Ve mimari gelişti yerleşik hayat olduğu için özellikle tapınak mimarisi ya da ona stupa deniliyor arkadaşlar. Uygurlarda gelişmiştir genç kardeşlerim. Evet, İskit, Hun, Köktürklerde farklı bir sanat ve mimari tarzı göçebelikten dolayı, Uygurlarda din değiştirme ve yerleşik hayattan dolayı farklı bir sanat ve mimari tarzı görüyoruz arkadaşlar. Evet, din ve inanışa baktığımızda Türklerde en yaygın inanç nedir? Gök Tanrı, değil mi? Evet, gök Tanrı inancı. Ne diyor Türkler? Tanrı'yı nasıl tanımlıyorlar? Tanrı tektir, gökte oturur, yüksekte oturduğu için her şeyi ve herkesi görür, kimseye benzemez. Çok güzel bir tanım değil mi? Kimseye benzemez, kendine benzer diyor Türkler. O zaman Türklerde ne yok? Ne yok arkadaşlar? Putperestlik yok. Yani Tanrı'yı herhangi bir şekilde ve sembolle ifade etme söz konusu değil. Puta tapıcılık yok. Çok tanrılı inanç yok Türklerde, unutmayalım. Yani politeizm ve paganizm yoktur Türklerde. Politeizm çok tanrılı din, paganizm puta tapıcılık. Bunların ikisi de Türklerde yok.
Yu cenaze töreni, bir kişi öldüğünde önce cenaze töreni yapılıyor. Sonra sagu ve ağıtlarla yapılıyor bu tören. Eşük denilen kefene sarılıyorlar ve neye konuluyorlar? Kurgan denilen oda biçimli mezarlara. Kurgan çok önemli demiştik az önce de. Kurgan denilen oda biçimli mezarlara ölüler eşyalarıyla gömülüyor. Ahiret inancının olduğunu gösteren kanıt arkadaşlar. Umay tanrıça demek Türklerde. Balbal heykeldi, mezar, mezar taşı olarak da kullanılıyor. Atalar kültü ataların kutsallığı ve saygınlığıdır arkadaşlar. Onların mezarları dağların yüksek tepelerine yapılır. Ayak altına yapılmazdı bu yüzden. Evet, uçma. Ölüler nereye gidiyor? İyiler cennete gidiyor Türklerde. Kötüler nereye gidiyor? Cehenneme gidiyor. Tamuya gidiyor değil mi? Cehennem. Uçma cennet, tamu cehennem. Totem kutsal saymak. Kutsal saymak. Ongun ise kutsal sayılan şey. Yani kutsal hayvan değil mi? Kutsal hayvana ongun deniliyor. Türklerde dini kavramlar arkadaşlar. Ve Türkler sadece gök tanrı inancı değil başka dinleri de benimsediler. Maniheizmi ilk benimseyen Uygurlar, Budizmi ilk benimseyen Tabgaçlar, Hristiyanlığı ilk benimseyen Avarlar, Museviliği ilk benimseyen Hazarlar ve İslamiyet'i ilk benimseyen Türk topluluğu Karluklar, Türk Devleti İtil Bulgarlarıdır arkadaşlar. Yani farklı dinleri benimsediklerini de görüyoruz. Bu Türklerde hoşgörünün olduğunu, farklı dinlerin yayılmasına ortamın hazırlandığını da söyleyebiliriz. Gösterir bize arkadaşlar. Evet, bu dinleri bu dinleri benimseyen Türkler arkadaşlar. Hatta ilk Türkler değil mi? Evet, ilk Türkler. Uygur, Tabgaç, Avar, Hazar, Karluk ve İtil Bulgarları bu dinleri benimseyen ilk Türkler. İslamiyet hariç diğer dinler Türklerin milli benliğini kaybetmesine neden olurken İslamiyet Türklerin benliğini daha da güçlendirecek. Cihan hakimiyetiyle cihat birleşecek. Adeta bir benlik bütünlüğü oluşacak Türklerde arkadaşlar. Ve Türklerde bilim, yazılı hayat geç başladığı için fazla gelişmedi arkadaşlar. Türklerde bilimin geliştiğini gösteren en önemli şey bize on iki hayvanlı Türk takvimini hazırlamalarıdır. Hazırlamalarıdır. on iki hayvanlı diyor değil mi? Hayvancılık Türklerin her şeyine etki etmiş değil mi arkadaşlar? Evet, hangi bilimlerin geliştiğini gösterir on iki hayvanlı Türk takvimi? Bir toplumda takvim hazırlanmışsa hangi bilimler gelişmiştir arkadaşlar? Astronomi, matematik ve tarihleme dediğimiz kronoloji tarzı bilimlerin geliştiğini söyleyebiliriz. Peki on iki hayvanlı Türk takviminde her yıl bir hayvan adıyla anılıyor. Her yıl, dikkat edin, her ay değil. Ve aylar birinci ay, ikinci ay, üçüncü ay gibi sayılarla ifade ediliyor. Güneş ile esaslı bir takvimdir. on iki yıl, on iki tane hayvanın adı. Evet, işte o on iki hayvan. Evet. on iki hayvanlı takvimdeki on iki hayvan işte bunlar arkadaşlar. Hangileri? At, koyun, it, domuz, fare, yılan, pars, ejderha, öküz, tavuk, tavşan ve maymun şeklinde on iki tane hayvan. Dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Burada ince bir nokta var. Kurt yok. Evet, Türklerin hayatında en çok rol oynayan kurt ve kartal. İki önemli motif, iki önemli hayvan. Hatta kutsiyete varan önem vermişler değil mi? Ancak on iki hayvanlı Türk takviminde bu ikisinin de adı yok. Kurt ve kartal. O yüzden dikkat etmenizi tavsiye ederiz. Sorularda çeldirici olarak karşınıza çıkacaktır. Kurt ve kartal on iki hayvanlı takvimdeki hayvan isimleri arasında yoktur arkadaşlar. Evet, Türklerde sanat ve mimari, din ve inanış ve dahi bilim budur arkadaşlar. Sanat ve mimaride söyledik, İskit Hunlar ve e, Kök Türkler göçebelikten dolayı farklı. Uygurlar din değiştirme ve yerleşik hayattan dolayı farklı bir sanat ve mimari tarzıyla gelişiyor. Din ve inanışta gök tanrı inancı en yaygın inanç, ahiret inancı var ve farklı dinleri de benimsemişler. Bilimde ise özellikle on iki hayvanlı Türk takvimi en önemli bilimsel kanıttır arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin diyoruz arkadaşlar.